Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün PUBG oynuyoruz. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir maç atacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada beni şeyden ekleyebilirsiniz. İsmim bu cosmosMADARA ama Madara'nın hepsi büyük, Cosmos küçük sadece. Arkadaşlar hep birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Otomatik eşleşmemiz yok. Çok iyi. Çok iyi. Başlayalım. İnşallah maçımız güzel gider. Arkadaşlar ben bu gelsin hemen sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar. Sonunda Allah'ın kavli, peygamberin kavliyle girdi. Efe ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim.
Birinci olacağız mı?
Olacağız. Ben asker oldum. Bak.
Arkadaşlar ben birinci olacağımızı çok düşünmüyorum.
Ben de aslında az bir umudum var yani.
Arkadaşlar bir dakika ben bunu şöyle yapayım da.
Bak ben asker oldum.
Ben bir ayar ayarlayayım.
Asker.
Arkadaşlar hemen şu ayarımızı ayarlayalım.
Arkadaşlar yetişirse piramide atlayabiliriz yani.
Evet piramit atlayabilir. Eğlence parkında şu dört parmak çok sıkıntı. Dört parmak oynayanlar bilir belki, tam ben de bilmiyorum. 99 kişi var. <laughs> Nereye atlayalım? Bir bakalım arkadaşlar. Bana birazcık güzel geldi yani. İşaretini kaldır, tokatlarım seni. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümü gelebilir. İkinci bölümü de yani bu ilk serimiz, ikinci seriye başlayabiliriz.
Atla atla.
İkinci seri Minecraft olabilir arkadaşlar. Minecraft'ta seriye başlayabiliriz. Yeni bir serüvene çıkabiliriz yani. Ama onların gelmesi için aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani sadece bunu diyeyim. Yani güzel olsun yeter arkadaşlar. Videolarımızın izlenmeleri güzel oldu mu beni o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki anlatamam yani.
Düşüyordum. Yanlar benim.
Hayır Efe! Efe bak gebeririz.
Ay ne oldum ben?
Efe yine kafamızda bir şeyler oldu. Hı. Arkadaşlar oyun yeni yükleniyor.
M400 aldım.
Oğlum bir sus.
M400. Ya ben uçuyorum.
Sana tokatlıyorlar çünkü.
Arkadaşlar ben uçuyorum.
Efe tokatlıyorlar arkadaşlar.
Ben uçuyorum arkadaşlar.
Efe geberecek. Bak hiçbir yere gitme Efe, ben aşağıda bekle. Ben atlarım zaten bir silah bulup.
Arkadaşlar can basamıyorum. Ölüyorum.
Canın olmadığı için can basamıyor olabilir misin?
Oyun bana bir şans verdi, aşağı atlattırdı.
Zaten öyle yapıyor. Allah'ım ya. Hiç bilmezmiş gibi konuşuyor bir de. Evet bir Scar'a gerek yok aslında. Ama ben Scar alacağım. Scar benim için büyük.
M4 bulduydum ya.
M4 ne bulduydu?
Ne oldu?
Yok. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım.
Bakın.
Nedeni ise arkadaşlar videoda ses önemli, ben de öldüm. Arkadaşlar ölünce böyle birisi bizi sıkınca çok büyük fena. Böyle havaya uçuyoruz ve canımız bir kalıyor. Bir ölünce ölüyoruz burada, bizi aşağı atıyor.
Evet.
Aha bak gebertti bizi.
Oyun öyle bir şans veriyor bize. Ama bazen de vermiyor.
Onlar biliyor. Şöyle aşağı atlayalım. Efe ben tam aşağıdayım. Nereye bu? Şansımıza bak.
Ben Tokilere gidiyorum.
Efe Tokilere gitme ama.
Ben buradayım.
Orada kal, benim yanıma gel.
Tamam. Ben buradayım. <clears throat>
Efe buraları sömürmüş sömüreceği kadar.
Ya ben daha bir tane bile eve girmedim. Anam sömürmüş diyor direkt.
Sömürmüş.
Sömürmedim. Seviye 2 kosmos. Uf üf üf. Son seviye 2 çanta.
Efe 250 tane şey buldu.
Ne?
Scar.
<laughs>
Efe bak yine benim yerime girmiş, tokat yapacağım Efe'ye. Bombam var ama neyse. Bombam var ama neyse diyorum yani. Efe
Ne?
çok uzaktayız.
Nereye?
Pochinki'ye gideceğiz. Araba bul.
Ben loot peşindeyim şu an.
Loot peşinde olma, yürü git araba bul.
Tamam.
Tokat yaparım.
Ben gidiyorum. Benim lootum çok iyi şu an. Efsaneyim. 2 tane altın para buldum. Arkadaşlar bu arada oyuna altın para geldi. Neden geldi? Oyun bir şey almamız için geldi. Bize havai fişek mesela.
Oğlum bir sus ya. Hava fişek değil o. Fişek fişek.
Fişek. İşte
Tek fişek. Ben de bir tane bot aldım.
bize fişek veriyor oyun.
Arkadaşlar benim bunlara ihtiyacım olmuyor ya.
Araba buldum. Buggy.
Arabayı getir zaten.
Buggy şurada var.
Tam git getir. Bir sus lan.
Buggy.
Oğlum şarkı söyleyip durma ya boş boş.
Tamam.
Arkadaşlar inşallah videomuz, maçımız güzel geçer. Ve benim tek umudum arkadaşlar şey yani sesimizin güzel gelmesi. Sesimiz inşallah güzel geliyordur size.
Allah.
Güzel geliyorsa ne mutlu bize diyelim. Bir tane velet sis atmış, o da bendim. <laughs> Sis attığım sis yarım saattir orada.
Arabayı geçiremiyorum. Gel sen.
Arabayı geçirme, ben geleyim.
Tamam gel sen.
Arabayı niye geçirmeye çalışıyorsun?
Gel.
Geliyorum bekle. Adama bak, bana dürbünle bakıyor.
<laughs>
Holos holo neydi? Ne holoydu? Aynen holosu var adamın, galiba konuşuyor. Bir uçalım arkadaşlar. Ben usta şoförüm değilim arkadaşlar, bana bakmayın. <laughs> Evet, burayı bir uçursak.
Arkadaşlar oyunda en iyi araba turuncu araba.
Evet, oyunla ilgili bir şey anlatma Allah seversen. PUBG oynayanlar bilir zaten. Ama bilmeyenler için de sen anlatma, anlatmayı bilmiyorsun. Ben anlatayım. Biz nereye gidiyoruz? Pochinki'ye gidiyoruz da sudan gideceğiz resmen. Boş verin gibi. <laughs> Bir dakika cam basalım şuradan. Hani araba.
Geberiyor. Arabada sıkıntı var. Bizde yok.
Arabada sıkıntı var harbiden. Dur ne koyayım ben şuraya.
Drop atabilir.
Drop'u nasıl atabilir?
Uçak atabilir. Kim atabilir?
8 dakika olmuş.
Yani araba Arabayı sıkar.
Araba bak araba.
Sıkak da patlatak.
Sıkma, boş ver. Can bas kendine.
Benim canım var.
Harbiden var. Ben geberdim ama bu nasıl gebermez? Ben direğe bir girdim. Direkt de bana girdi. Ben de direğe girdim yani.
Skarı var.
Evet.
Neyi var? AK'si var. Bende M4'üm var. Arabaya binmek.
Arabaya binmeyeceğiz zaten. Arabaya bir tane kurşun değse yok. Biz de yokuz, araba da yok.
<laughs> Değdireyim mi?
Yok, değdirme.
Dön dön.
AKM ya da Skarke. Dur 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 Efe dur.
Ne oldu? Adam mı gördün? Oha ben kaçar.
Efe oraya gitme, adamlar var.
Çünkü çok güzel bir şey var.
İki kişiler gerçekler oğlum adam.
Bak şimdi.
Bu ne lan?
Adamı gördüm. Gördüm.
Efe sıkmaya çalışma adamlar. Gerçek.
Oha. Oha ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum.
Efe ölüyor arkadaşlar.
Bayacaklar beni, ben bir kit basayım.
Efe yok olmuş.
Hayır baydılar beni, koş koş. Baydılar. Ne? Baydılar beni.
Bir de bakıyor ya. Şuna bakın arkadaşlar.
Beni baydılar. Onlara beni.
<gasps> Oha ya.
Aynen arkadaşlar. Adamlar çok iyi oynuyor.
Hayır adamın birini aldım birini alamadım ya.
Ha, beni de baymışlardı.
Sen adamların arkasına arkadaşlar adamların önüne götünü dönüyor, can basmaya çalışıyor ya.
Ağacın arkasına saklanmıştım ben.
Arkadaşlar mecbur bu bir maç daha gider. Bir maç daha atacağız yani.
Aynen arkadaşlar.
Bir maç daha atacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben bu yine gelsin. Ben geliyorum. Arkadaşlar Allah'ın izniyle girdik yani. Yarım saattir girmeyi bekliyoruz ama bir türlü giremedik. Şöyle tekli alalım bunu bak. Tekli izleyin arkadaşlar.
Beni vuramaz ki oyuna girince.
Sana vurulmuyor zaten. Takım arkadaşlarına vurulmuyor.
Ama maçta vuruluyor.
Allah'ım yarabbim. Maçta da vurulmuyor Efe ya. Al sana bomba yaparım görürsün zaten kartopum var. Kartopunu şurada.
Benim de var.
Lan vuramadım.
Çünkü benim yok.
Tam vurduydum. Şu isteği de kabul et bakayım. Biz bir Rozhok görürüz.
Tamam.
Ama Rozhok <gasps> yetişir. Oğlum şu işaretini kaldır, döveceğim ha.
Tamam ben denize işaret koyayım zaman.
Gözüküyor zaten deniz.
Kaldırım olduğu için.
İşaret koyduğum gözüküyor zaten.
Ha, keşke piramite atlasak ya.
Piramite mi?
Hı hı.
Oğlum piramit adam gelip duruyor ya.
Bence gelmez bu sefer ya.
İyi hadi piramit atlayalım.
Piramite. Bas.
Arkadaşlar kaykayım nasıl? Hiç güzel.
Güzel.
<laughs> Yorumlara yazın. Güzel mi değil mi diye. Bence baya baya kötü. <laughs> Çünkü süreli. <laughs> Kaç gün bilmiyorum, bir de iki tane çıkardım, nasıl çıktıysa artık ben de bilmiyorum. Efe adam atladı, gördün mü?
Bir tane atlıyor.
İki tane.
Tamam tamam.
İki kişiler Efe.
2 2.
Ha iki daha atladı, gördün mü? Dört oldu.
4 oldu.
Ya başlayacağım ya.
Ya yemin ederim ben de başlayacağım. Bana silah ver diyecek.
Efe tokat alacak şimdi.
Bana silah ver diyecek beni.
Allah ben düştüm. Ben düştüm aşağıya. Ben aşağıya düştüm.
Sen yine aşağı düştün. Ha düşmemiş. Efe bana bak. İçerideyim.
Gel içeride ölüyorsun sen.
Buradan geçiliyor mu? Kel kafam gözüküyor. Efe bak buradayım, havandayım. Arkandayım.
İçeride.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hala vuruyorlar ya.
Bana hiç vurmadılar.
Bu nasıl bir şey? Hala vuruyorlar ya.
Canım bile gitmedi benim. Hala full canım var.
Çok saçma. Çok saçma ya. Efe ben direkt aşağı indim.
Oha. Oha. Ya M20. Ay ya. En sevdiğim silah gitti. Dur bir.
Efe de gitti büyük ihtimal.
Gidiyorum. Sen gittin mi?
Aynen Efe'ye de tokat yapmışlar. Bunu gördük.
Benim lootum. Ya lootumu verseydim bu. Nereye atlayacağım?
Aşağı direkt.
Direkt aşağı atlıyorum.
Evlerin olduğu yer işte.
Tamam. Filan.
Efe'nin telefonu bozuk. Ev gözükmüyor. <laughs>
Evet, telefonum bozuk.
Yoksulluktan adam Galaxy J6 mı kullanıyor belli değil.
Samsung.
Samsung işte. Samsung J6 kullanıyor.
Motor var.
Biz görmedik Efe ya. Çok başarılısın. UC'ye verelim sana. Allah'ım.
<laughs>
İki tane velet atladı. O da Efe'ymiş.
Oha, bana Scar bulmadım. Oyun bana Scar verdi aşağı indiğim anda.
Efe oyun Efe'ye silah. Arkadaşlar ben konuşmayı bilmiyorum, siz ona bakmayın.
<laughs>
Efe ay dur. Oyun Efe'ye silah verirse Efe'nin tepkileri.
Arkadaşlar ben piramitte Scarlet'i bulamamıştım.
Sadece o kadar.
Oyun bana Scarlet'i verdi.
Efe ben 200 tane Scarlet gördüm.
200 tane. Allah Allah.
Lafın gelişi. Oradan bir atlayayım. Bir tane hıyar bu evde.
Ya yürü git Uzi. Senin yerine AVM gelse daha iyi olurdu.
Bir tane velet geliyor sıkıyor.
Bir tane velet mi geliyor?
İkincisi de varmış.
Loot'unu ben alayım.
Hayır lan! Efe bombayla...
Abi tamam.
Efe... Bu da geberdi. İki.
Onu ben aldım. Öbürünün loot'unu da ben alayım.
Hayır.
Tamam sen onu al ben bakayım.
Hadi bakayım.
Adam bir şey bırakmamış.
Yoktuk zaten. Oh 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 oh. Her şeyi aldım bak. İkisinde de aynı loot çıktı.
Aa, yemin ediyorum değişeceğim.
Oğlum niye böyle?
Artık.
Neyi değişeceksin?
Silah.
Değişme diyen var. Hep de militereye gidiyoruz.
Motor.
Bu ne sokula bir baskın. Ama şu evi lootlama.
Tam sokula baskın yapar.
Ama şu evi lootlamadan bir şey yapmam ben.
Ben de şöyle bir lootlamadan bir şey yapmam.
AKM buldum ama almıyorum.
Versene.
Al.
Bekle. Geliyorum hemen şöyle lira. La. AKM için gideriz. Gelin. AK'nin mermisi var mı? Nerede?
Şurada. Bak burada.
Bakayım. Güzel.
Hani arkanda?
Ya sis atmış birisi.
Ben attım, var mı? Ananı aşağı sis atmışlar tabii ki de onda ben attım.
Ha arkadaşlar yani Ramazan'ın şakaları.
Şaka yapmıyorum ben, gerçek yapıyorum.
Uy arkadaşlar efsanevi biletimi aldık. Ya beni bekle.
Geliyorum, şurada Uaz var.
AK kaybolmuş. Arkadaşlar yemin ederim.
Sis attık AK. Uy bunun ben şey.
AK kaybolmuş arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Bak AK kaybolmuş.
AKM A'dan AK kaybolmuş.
Ya beni bekle.
Geliyorum sana, geliyorum zaten, sen de çıksana. Gelin almaya geldim. Çok komik espriler. Gelin almaya geldik hoca. Gelin al.
Köprüde pusak mı?
Yok biz okula gidiyoruz.
Dünyanın en hızlı arabası.
Dünyanın en hızlı arabası Mugat bir kere. Kardeşim oyunun en hızlı arabası da bari, yazıktır. Oyunun bile değil lan. Yok oyunun. Getir. Arkadaşlar bilmiyorum, yoruma yazın oyunun mu? Ben de çok hatırlamıyorum. Bu sene binecek Efe arkadaşlar.
<laughs>
Öbür sene gideriz. Efe dikkat et. Diğer yerlerde birileri var. Ay bu yer başka. Boş ver. Birileri.
Kurtarma var en azından. Oyuna kurtarma geldi.
Arkadaşlar Efe ağlıyor. Kurtarmaya aç deyip duruyor. Ağlamasın bu kadar. Bu kadar ağlamasın. Bu kadar ağlamasın.
Ağacı çarpacaksın sen de.
Bu kadar anaya ağaca yaptık. Bu kadar da ağlamasın ya. Ağlayıp duruyor. Ben ne yapayım bu belediye?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz öldüğünüz zaman kurtarmayı ister miydiniz?
Ama ben istemezdim. Bence.
Ben isterdim.
Hakkınla adam akıllı hakkınla ölürsün. Hakkı olmadığından, hakkı olmadan niye bir daha doğdun ki? Ölmeseydin arkadaşım. Ölme. Ölme. Ölüp duruyorsan da niye oynuyorsun bu oyunu bot gibi? Zaten seni bot öldürüyor. Gerçek adam diyor. <laughs> Bota gerçek adam diyen tek insan arkadaşlar.
<laughs>
Efe. Tek insan. Her yerde bu araba var lan, bu ne?
En hızlı araba olduğu için olabilir mi?
Lan Efe senin boş şey yapmana uğraşmayacağım şimdi, boş yapmanla. Bak bak burası ne tepesi ne biliyorum. Oha oha oha, ben bu tarlayı satın alanın yani.
<laughs>
Anan yarıyorum, benzin bitti, yeri elektriği. Efe bak ilerlerde araba vardı bir tane. Onu bulalım.
Tamam bulalım.
Şu tümsekleri yapanın yani.
<laughs> Alan geliyor.
Anan yarım önüme red zone düştü.
<laughs>
Evet bu arkadaşlar biz Pirason'da buggy buluyoruz. <laughs> Buggy buluyoruz. Buggy ile ağacın dibinden geçince hep orada red zone düşüyor. Hep aynı. Aynı saniye, aynı salise. Aynı zaman, aynı dakika. Yani. Efe araba yok.
Arabalar yok olmuş.
<laughs> Neyse biz gidelim. Boş boşuna geldik.
Arabalar yok olmuş.
Buraya düşsek ne olur acaba?
<laughs> Çıkarız.
Hadi çık.
Tamam çıkarız.
Hadi gir. Gir içine.
Allah. Çıkarız.
Çıkamazsan ben seni falan kurtarmam.
Çıktım. Bak. Neyle?
Gülmüyorum.
Bir yandan da gülüyor adam, gülmüyorum diyor da.
Bir dakika şurada araba var yok.
Yok olmuş arabalar.
Benim kör gözlerim hiçbir bok görüyor.
<laughs> Arabalar yok olmuş.
Ne yaparım arkadaşım?
Arabalar yok olmuş.
Arabayla gidince 100 tane araba görüyoruz. Yürüyerek koşa koşa tavan topuklarımız götümüze değe değe koşunca şey oluyor. Her şeye gülüyorsun ya.
<laughs>
Kötü bir şey söylesem gülecek galiba. Lan yürü git araba bul. Bu neymiş? Kesin bir şey bildim. Ama içine girmiyor. Ona Efe'ye sokacağım bir gün. Orada kaç tane direkt varsa Efe'ye sokacağım.
Ya oyunun bir tane, telefonun bir tane kırığı var, drop sanıp duruyorum. 3 saattir.
<laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Efe bombayı fırlatalım.
Hayır.
Efe gel buraya. Bomba gel.
Ben de sana bomba şey yaparım.
Hadi hadi bir yerin yiyorsa yap hadi. Hadi bir yerin yiyorsa yani yiyorsa yap yiyorsa.
Şaka yaptım ya. Şaka yaptım.
Şaka yaparsın zaten. Başka bir şey yapamazsın.
Bombam var sandım, yok. Şuradan M24 çıkabilir.
Araba. Buggy var.
Hem de iki tarafta. İki tarafta. Sağda solda, sağda solda.
Ben araba sürmeyi bilmiyorum, o yüzden abim sürüyor.
Evet arkadaşlar. Eğlence parkında yarış yapıyoruz. Adamın çarpmadığı bir saniye yok. Bir de saymam saymam deyip duruyor.
<laughs>
Ben ne yapayım? Zaten sokula geldik koşa koşa. <laughs>
Sokuldan sokula geldik.
Sokuldan sokula mı?
<laughs>
Kırmızı bölge diyor. Alan nereye verecek ben de. Efe binmiş bile. <laughs> Efe götünü yerden eksik etmiyor. Oğlum dürbün yok, dürbün yok, dürbün yok, dürbün yok. Efe sana bir yer göstereyim mi?
Göster.
Oha.
Geçenki sürpriz yeri göster ya bana.
Tamam sürpriz yeri gösteremem.
Adam var.
Hani?
Gördüm. Adam. Adam. Bekle.
Efe inşallah arkadaşlar bu sene sıkacak.
Ben
Efe arkadan bot sıkıyor.
arkadan bot mu? Ya o gerçekti. Ben arabayla sürer giderim ona. Ya lootuna bakaydım.
Efe in. İn lan.
Tamam. <laughs>
Aa yanımıza buggy gelmiş. Hadi binelim.
Ya bu bak ya binek.
Buna full.
Uçak drop atabilir.
Uçak at. Evet uçak uçağı atabilir evet Efe.
<laughs> Drop attı uçak.
Efe konuşmayı bilmiyor.
Drop atacak.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bu benim sürprizimdi.
Efe bak geliyor. Sürpriz geliyor. Bak dün adam ne oldu biliyor musun? Adam kaçıyordu. Ben maçtaydım Efe, adam kaçıyordu. Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak bak iyi izle. Bu oldu.
Oha, bu mu oldu?
Adam oradan uçup geldi.
<laughs>
Ama o çatının üstüne çarpmıştı. Oha.
Nasıl uçtu?
Böyle çarpıp durdu bilmiyorum. Oha çok hızlıyız. Aa, bir tane araba durmuş şurada. Bakın benim güzel girmemle, böyle bir virajımla, böyle bir virajımla hiçbir yere çarpmadık.
<laughs> Çarpmadık arkadaşlar.
Böyle arabayı da buraya böyle koydu. Ama koymaya gerek yok.
Arkadaşlar içeride adam olabilir çünkü araba getirmişler. Arabanın benzinine bakalım.
Arabayı PUBG getirmiş olmasın?
Benzinine bakalım. Ama şimdi vaktimiz yok.
Ya benzin bakmaya çalışıyor. İnşallah bu sene bak.
Adam gelmiş buraya, her şeyi lootlamış şimdi.
Efe'nin beyin zekası buna yetiyor arkadaşlar.
Benim beyin zekam.
Benim beynin mi vardı?
<laughs> Evet.
Zekan mı vardı? Dürbün yok hocam.
Oha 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 oha.
Ne oldu Efe?
Oha uhi uhi uhi.
Lan Efe!
Ne?
Konuşup durma boş boş.
M24 buldum. Şokorların yerine alayım.
Bulma, ben de 556 buldum.
Bana ne, benim 556 var ki.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yap? Ya şeyi adamlar var burada.
Anana sor. Ne yapacağını anana iyi bilir. Oh bak bak, Tokilerden biri bana bakıyor şu an. Bak bunu böyle içiyorum. Tam benim şişemden vuruyormuş. Şişemden vursa acaba bana işler mi?
İşler tabii.
Aa, fişek düşüyor.
Hani? Yemin et.
Yemin ederim fişek düştü.
Hadi gidelim.
Koş koş.
<laughs>
Yavaş yavaş koş ama. Hani adam alabilir. Adam. Büyük ihtimal adam attı zaten. Kim atacak?
Aynen fiş. Bir de paralar.
Adam var.
Nerede?
Drop'un orada. Drop kesiyor.
Drop nerede? Gördüm adamı.
Ha, adam drop'u göremiyor. Adamı görüyor.
Drop'un şeyini gördüm. Adamı göremiyorum. Yemin ediyorum. Abici bir daramalı yapıversin onu. Daramalı yapıver. Daramalı. Daramalı tüfek yapıver bir onu. Gördüm.
Efe nerede?
Adamı aldım.
Nerede ki?
Bayılttım. Adam loot yapıyordu.
Efe dur, Efe dur, Efe dur. Efe dur.
Ne?
Bir şey diyeceğim, başka adam alabilir.
Lootuna bakayım.
4 X mi? X varsa benim.
Fişeği al. Ben öldüm. Boş mu? Boş.
Adam boş bir şey alıyor.
Atalım. Tabii ki de bir şey yarar. Ne çıktı dolabın içinden? Hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Drop'tan bok çıktı. Namussuzlar sıkıyor.
Namussuz.
Evet, adam var.
Efendim?
Adam var.
Tamam. Bizde. Loot vardı bende yok. Ya öldüm.
Ben öldüm. <laughs> Adam buggy'e pusmuş. Arkam.
Kaçıncı oldum?
Oh oh, adam gömçürüyor. 31 artı aldı. <laughs>
Ben 80 artı aldım.
Efe bronz. Efe arkadaşlar, Efe bronz 4 olduğu için bizim saçma hareketimiz. <laughs>
Bronz 5'e çıktım ben.
Bronz 5'e çıkarsın.
Çıktım bile. Arkadaşlar bir maç daha atalım mı?
Bir maç olmaz oğlum.
Eğlence parkına gerek mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yarınki videoyla görüşmek üzere.
Oha.